Merhaba arkadaşlar, ben beşinci sınıf matematik öğretmeni Burcu Hoca. Bugün dörtgenlerin çevre uzunluğunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Dikdörtgenin çevre uzunluğu. Dikdörtgeni biliyorsunuz arkadaşlar. İki karşılıklı iki kenarları birbirine eşittir. Dikdörtgenin çevre uzunluğu kenarlarının uzunluklarının toplamına eşittir. Yani A artı B artı A artı B'ye eşit. Yani şöyle bakarsak arkadaşlar iki tane A'nın iki tane B'nin toplamına eşit oluyor. Buraya bakarsam A artı A, B artı A, yani iki çarpı A artı iki çarpı B'den kısaca ben A artı B'nin iki katını alarak da ne yapabilirim? Çevreyi bulabilirim. Yandaki verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları dokuz santim ve dört santim olduğuna göre çevre uzunluğu kaç santimetredir? Çevre neydi arkadaşlar? iki çarpı A artı B'ydi. Buraya A, buraya B dersem. O zaman çevre iki çarpı dokuz artı dörtten neye eşit olacak? iki çarpı on üç, o da eşittir yirmi altı santimetreye eşit olacaktır. Karenin çevre uzunluğu. Karenin çevre uzunluğu kenarlarının uzunlukları toplamına eşittir. Karenin kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katına eşittir. Evet arkadaşlar, bir karenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için çevresi bu dördünün toplamına, yani dört tane A'ya eşittir. Yandaki şekilde verilen A B C D karesinin bir kenar uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre çevresi kaç santimetredir? Tüm kenarları birbirine eş olduğu için arkadaşlar çevre dört çarpı şuraya A dersem A'dan ne olacak? dört çarpı on iki santimetre, yani kırk sekiz santimetreye eşittir. Üçgenin çevre uzunluğu. Üçgenin çevre uzunluğu kenarlarının uzunlukları toplamına eşittir. O halde yandaki üçgenin çevresinin uzunluğu A artı B, C artı B'ye eşittir. Bakıyorum, çevre A artı B artı C'ye eşittir. Yanda verilen, bakalım soruya arkadaşlar. Yanda verilen A B C üçgeninin iki kenarının uzunluğu altı santim ve on iki santimdir. Bu üçgenin çevre uzunluğu otuz iki santimetre olduğuna göre diğer kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar kenarlarımın uzunlukları altı artı on iki santimetre artı B C'nin uzunluğu eşittir neye? otuz iki santimetreye mi?
Şimdi ben bu iki kenarımı toplayıp on iki ile altı santimetreyi toplayıp on sekiz santimetre bulurum. Tüm çevreden bu iki kenarımı çıkarttığım zaman diğer kenarı da bulur muyum arkadaşlar? Bulabilirim. Çıkardığım zaman ne çıkacak? on dört santimetre çıkacaktır arkadaşlar. Diğer kenarımın uzunluğu on dört santimetre olacaktır. Paralel kenarın çevre uzunluğu. Paralel kenarların çevre uzunluğu kenarlarının uzunlukları toplamına eşittir. A artı B artı A artı B'ye. Arkadaşlar burada da kare dikdörtgendeki gibi aynı. Karşılıklı kenarları birbirlerine eş olduğu için uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katı şeklinde de paralel kenarın çevre uzunluğunu bulabilirim. Eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu. Eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu kenarlarının uzunluklarının toplamıdır. Eşkenar dörtgenin dört kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katına eşittir. Evet arkadaşlar, tüm kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olduğu için bu eşkenar dörtgenimin çevresini dört çarpı A şeklinde de bulabilirim. Eşkenar dörtgen çevre olarak neye benzerdir? Karenin çevresine benzerdir. Çevre uzunluğu iki yüz kırk milimetre olan eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Eşkenar dörtgenin çevresini nasıl buluyorum arkadaşlar? Eşkenar dörtgenin çevresi bir kenarının dört katıdır. dört çarpı bir kenar uzunluğudur. Öyle değil mi? Çevre uzunluğu buysa bir kenarını bulmak için ben iki yüz kırkı dörde böldüğüm zaman bir kenarının uzunluğunu mu bulmuş olacağım? sıfır kere sıfır. Yani bir kenar uzunluğu kaç sant-, milimetreye eşit? altmış milimetreye eşittir. Bana ama neyi soruyor arkadaşlar? Kaç santimetre olduğunu soruyor. altmış milimetrede kaç santimetreye eşittir? altmış altı santimetreye eşittir. Demek ki bir kenar uzunluğu altı santimetre olur. Yamuğun çevre uzunluğu. Yamuğun çevre uzunluğu kenarlarının uzunlukları toplamına eşittir arkadaşlar. O halde yandaki yamuğun çevre uzunluğu A artı B artı C artı D'dir.
Yandaki şekilde verilen A B C D yamuğunun çevresi otuz beş santimetredir. Buna göre A C D üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi şeklime bakıyorum. Şeklimde C B uzunluğuyla A D uzunluğunun birbirine eşi olduğu mu veriliyor? Burası dokuz santimetre ise burası da dokuz santimetre o zaman. Bana yamuğun çevresinin otuz beş santimetre olduğu söyleniyor. Yani tüm çevrem otuz beş santimetre ise ben D C uzunluğunu bulamaz mıyım? Bulabilirim. on iki artı dokuz artı dokuz toplarsam otuz santimetre mi eder şu üçünün toplamı? Evet, üçün toplamı otuz eder. Peki tüm çevreden çıkardığım zaman bu üç uzunluğu, geriye kalan uzunluğum benim buranın uzunluğu mu olur arkadaşlar? Bana ne istiyor artık? Şu çevrenin, bu üçgenin çevresini istiyor. Yani dokuz santimetre artı beş santimetre artı yedi santimetreyi. Çevre A D C diyorum. dokuz santimetre artı beş santimetre artı yedi santimetreden kaç santimetre edecek arkadaşlar? Toplarsam on iki, yirmi bir santimetre edecektir. Farklı geometrik şekillerin çevre uzunluklarını hesaplama. Yandaki izometrik zeminde verilmiş olan şeklin çevre uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. İzometrik kağıtlarda çevre uzunluğunun her biri bir birim olarak hesaplarsam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Çevre uzunluğum kaç birimmiş? yirmi sekiz birimmiş. Ya da tek tek burası üç birim, burası dört birim, burası iki birim, burası bir, iki, üç, dört, beş, beş birim, burası iki birim, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki birim olarak yazıp da toplarsak yine yirmi sekiz birimi bulabilirim. Yandaki şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Çevre uzunluğum kaç santimetredir? Bana buranın dört olduğunu vermiş. Burası doğru bir şekil olduğu için arkadaşlar şimdi şöyle bakalım. Şuraya kadar olan yer dört santimetre ise şuraya kadar olan yer şurayla şurası eşit, öyle değil mi?
Buraya kadar olan yer dört santimetre ise şuraya o kadar olan yer kaç santimetre olacak? beş santimetre olacak. Çünkü tamamı dört santimetre. Peki bu beş santimetre şuraya mı eşit? Buradaki yedi santimetreyi şuradan çıkartırsam burası yedi santimetre olursa şuraya kadar olan yer, buraya kadar olan yerde on santimetre mi olur? O zaman aşağı indirirsem on santimetre de burası mı olur? Şimdi çevremi toplayayım. dokuz santimetre artı on yedi santimetre artı dört santimetre artı yedi santimetre artı beş santimetre artı on santimetre. Toplarsam arkadaşlar kaç santimetre çıkacak buradan? Ee, toplayalım. on beş, yirmi iki, yirmi altı, e, kırk üç ve elli iki santimetre çıkacaktır arkadaşlar. Belli bir çevre uzunluğuna sahip çokgenler oluşturma. Yanda verilen üçgenle aynı çevre uzunluğuna sahip kenar uzunlukları doğal sayı olan bir eşkenar dörtgen oluşturunuz diyor. Arkadaşlar aynı çevre uzunluğuna sahip kenar uzunlukları doğal sayı olan bir eşkenar dörtgen oluşturunuz diyor. Şimdi çevre uzunluğu kaç buranın? dokuz santimetre artı sekiz santimetre artı yedi santimetre, öyle değil mi? Toplam çevre uzunluğumu bulursam burası yirmi dört santimetre mi yapar? Bana diyor ki çevre uzunlukları aynı olan bir eşkenar dörtgen oluşturun diyor. Şöyle bir eşkenar dörtgen çizersem tüm kenarları birbirine neydi bunun? Birbirlerine eşti. Peki üçgenle aynı çevre uzunluğuna sahipse kenar uzunlukları doğal sayı olan bir dikdörtgen oluşturursam buranın da çevresi yirmi dört santimetreye mi eşit olacak? O zaman bir kenarı eşkenar dörtgenin bir kenarı ne olur? Bir kenarı yirmi dört bölü dörtten altı santimetre olur. O zaman çizeceğim eşkenar dörtgenim arkadaşlar her bir kenar uzunluğu altı santimetre olan bir dörtgen oluşur. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.